Melek onun adı, hayalleri vardı. Bir yuva kuracak, mutlu olacaktı. Olmadı, olmadı, şimdi o bir dadı, dadı dadı. Şimdi o bir dadı, dadı dadı. O şimdi bir dadı, dadı dadı. Şimdi o bir dadı, dadı dadı. O şimdi bir dadı. Şimdi o bir dadı.
Şu bankalar da kredi kartı formunda her şeyi bilmek istiyorlar. Evli mi bekar mı? Bekar. Bu kutucuktan nefret ediyorum. Annenizin kızlık soyadı. İnönü.
Melek, benim kredi kartı başvurumda yeterince yalan söylemedik mi?
Pertev, ben senin sadece daha önemli biriymiş gibi görünmeni sağladım.
Meslek bölümüne Tarkan'ın dayısı yazarak mı?
Çocuk bir dünya starı. Bu sayede limitini arttırdılar.
Melek.
Serap, kötü bir şey mi oldu?
Ne kadar üzgünüm sana anlatamam.
Birisi mi öldü? Ay ünlü birisi mi yoksa?
Selim.
Selim Soydan mı? Selim İleri mi yoksa? Ay bizim mahalledeki Selim dede mi yoksa? Ay ne kadar genç görünüyordu Selim dede. Hepimizi gömer sanmıştım.
Melek, ben senin eski nişanlın Selim'den bahsediyorum.
Ha, o mu? Ha, vadisi gelen gidiyor. Fani dünya Serap.
Ay Melek, adam ölmedi ki. Evleniyor.
Ne? Ay inanmıyorum. İnanmıyorum. Gerçekten mi? Neden Selim de ben değil?
Bunları benden duyduğunuzu sakın kimseye söylemeyin. Sonra Melek teker teker aklına gelen bütün Selimleri saydı. Selim Soydan, Selim İleri. Meğer Serap onun eski nişanlısından söz ediyormuş. Başına gelen de ölümden beter. <laughs> Ne olmuş biliyor musunuz? Adam evleniyormuş.
İnanmıyorum.
Sen bilirsin.
Pertev. Sabah sabah bu kadar dedikodu yeter de artar bile. Teşekkür ederim.
Affedersiniz efendim.
Peki kimle evleniyormuş?
Nihal'le.
Yapma. Hani şu adamın Meleğin elinden alan Nihal mi?
Tam üstüne bastınız. Ama benden bir şey duymadınız, tamam mı? Şu tereyağına versene.
Bu haber beni çok şapşallaştırdı.
Zavallı Melek kim bilir ne kadar üzülüyordur. Hah işte geliyor. Herkes hiçbir şey olmamış gibi davransın.
Benim servis yapmam gerek.
Herkese günaydın. Ne güzel bir gün değil mi?
Melek. Melek, kim bilir ne kadar zorlanıyorsundur. Ama hiçbir şeyi içinde tutmamalısın. İçini boşaltmanın bir yolunu bulmalısın.
Pertev, herkese söylemem mi gerekiyordu? Madem beni bu kadar düşünüyorsunuz, öyleyse neden bana bir dilim kavun ve yanına bir bardak su hazırlamadınız? Hiç değilse müsilapı verebilirdiniz.
Yanlış anladın Melek Hanım. Ben Nihal'in eski nişanlımla evlenmesinden söz ediyorum.
Aman, o mu? Hiç umurumda değil. Bırakın sivilcelerini başkası patlatsın. İnanın ki bu olay beni hiç üzmedi. Ya yapmayın. Beni bu kadar uzun zamandır tanıyorsunuz. Moralim bozuk olduğunda ilk önce ne yaparım ben?
Bir kutu çikolata yer.
Acıklı Türk filmi seyreder.
Annesini suçlar.
İşte gördünüz. Sıra dışı hiçbir şey yapmadım.
Bu matkabı kim ısmarladı?
Ben ısmarladım Pertev. <laughs> Ay. Ay, harika bir matkap. Yanına uygun bir de testere alayım.
Melek, moralin bozuk olduğunda bir şeyler satın almak seni mutlu edemez.
Duygu, sen ne kadar akıllı bir çocuksun. Hadi sana bir oyuncak alalım. <laughs>
Gördünüz mü? Melek mutlu, ben mutlu.
Allah aşkına Melek, bu matkap ne işine yarayacak söyler misin?
Merak etme, bir yerlerde kullanırım.
Mesela?
Mesela çayımı karıştırırım.
Melek, ben çok yoruldum. Daha fazla alışveriş yapamayacağım.
Yapma Duygu, tam bir amatör gibi davranıyorsun. Daha Beymen'e, Titiz'e, Vakko'ya bile uğramadık. Hadi atla sırtıma. Atla atla.
Melek, beni korkutuyorsun. Ne zaman onun adını ansam hemen bir şeyler satın alıyorsun.
Kimin adını?
Selim'in.
Şu çantanın taba renginde olanı var mı?
Melek, bence sen Selim evleniyor diye çok üzgünsün.
Duygu, bence sen çok ama çok yanılıyorsun. Ay, ay ne güzel elbise bu. Ay, kırmızısı da olsaydı keşke. Olsun.
Üçüncü katta takımlarda %10 indirim var.
İkinci katta takı indirimi.
Makyaj malzemeleri ve parfümeride büyük ucuzluk bu katta.
Dayanamayacağım.
Melek, bence senin bir sorunun var.
Bunda haklısın. Şu aç gözlülere bak. Sahte yılan derisi kemerlere nasıl da saldırıyorlar. Duygu, bana yardım et, tamam mı? Tamam mı, hadi. Ah! İmdat! İmdat! Midye tavası yedim. Zehirlendim. Ah! Kemerleri kap, kemerleri kap. Ah! Ah, zehirlendim. Ya süet olanları süet, süet. Ah! Dokunuyor bana.
Pertev, bunlar da neyin nesi?
El şekli dondurmalar. Kalıpları hediye. Dün burada bir pazarlama şirketi bütün stoklarını eritti de.
Bütün stoklarını burada mı eritti? Koskoca fabrika?
Evet. Melek size bunu söylemedi mi?
Hayır. Eğer söylemiş olsaydı buna asla izin vermezdim.
O zaman söylememekle akıllılık etmiş. Her neyse. Serap artık mutfak ürünleri pazarlayan bir şirkette çalışıyor da. Ben de sizin bunu bilmenizi bekliyorum.
Tamam Pertev, tamam bırak. Detaylara geç vaktim yok.
Hayır. Söyleyeceklerim Nihal'le Selim hakkındaydı.
Öyle mi? Çıkar bakalım şu baklayı ağzından.
Benden duyduğunuzu kimseye söylemeyin ama Serap artık o gelinlik satan dükkanda çalışmıyormuş. Evet. Nihal denen o kadın Serap istemediğinden Selim onu kovmuş.
Yapma.
Yaptım bile. Kurabiye.
Hayır, rejimdeyim.
Rejimleriniz de aklıma geldi. Serap o son verdiği 5 kiloyu yeniden almış.
Ha ya, biliyorum, farkındayım ama...
Ama dikkat edin efendim. Biraz erimelerini bekleseniz iyi edersiniz. Yoksa dilinize yapışıp kalıyor.
Ah! Bunlar da ne? Kim bilir ne lezzetlidir.
Bir tane alsanıza.
Pertev, Suzan ne diyor?
Sanırım istifa ettim diyor.
Suzan söylediklerinden tek kelime anlamıyorum.
Cin çarpmış efendim. Kim bilir ne günahlar işledim diyor.
Sahi bunları mı söylüyor?
Hayır. Ama sizce öyle değil mi?
Seni geberteceğim.
Hadi hadi halinize acıdım. Dışarı çıkıp dilinizi çıkarıp güneşin altında tutun. İşe yarar.
Gerçekten.
Hı hı.
Pertev, diline biraz sıcak su akıtmasını niye söylemedin?
Bu çok daha komik. Şu hale baksanıza.
Nasıl olmuşum? Büyük lay lay loma hazır gibi gözüküyor muyum? Bir söylesenize.
O lay lay lom değil, slalom Melek Hanım. Hem sen kayak yapmayı bilmezsin ki. Ne diye gidip de bu giysileri satın aldın?
Aa, ne kayağı Ömer Bey? Bu kıyafetlerle otelin barından dışarı çıkmaya fırsat bulursam hemen iade ederim. Hem bakın size neler aldım. <laughs> Apertif.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Melek Hanım, bunlar da neyin nesi?
Dışarı alışverişe çıkmıştım. Hazır çıkmışken size de bir şeyler alayım dedim.
Melek, kapının önüne bir sebze kamyonu geldi. İçindeki adam seni soruyor.
Erman Toroğlu'na benziyor mu?
Evet.
Ben bakarım.
Baba, Melek için çok endişeleniyorum. Yetersizlik duygularını eksesif, kompansif davranışlarla kapamaya çalışıyor.
Duygu, sevgili kızım, sen psikoterapistlerle babacığından çok daha fazla zaman harcıyorsun. Demin söylediklerini bir kere daha tekrar eder misin? Ama çok basit kelimelerle.
Melek kafayı yemiş.
Ömer, Ömer. Duygu'nun söylemeye çalıştığı Meleğin alışveriş kolik oldu. Affedersin, dilim biraz şişti de buzdan dolayı.
07.31. Son kullanma tarihi mi? Sanırım her an bitebilir. Alo? Alo? Gidebilirsiniz Cemal Bey. Bıçakları ne güzel çalışıyor değil mi? Zaten birkaç tane daha ihtimalim var. Aa, ne oluyoruz?
Melek Hanım, hepimiz sendeki bu alışveriş tutkusundan yani biraz fazla endişelenmeye başladık.
Ömer Bey bu çok saçma. Ben sadece ihtiyacım olan şeyleri alıyorum. Ay ay. Eğrime dikkat et.
Melek Hanım, şu hale bir bakar mısın? Yani elbise askıları, makarna makinesi, böyle kayak ayakkabısı, bir kutu saç boyası.
Aa, saç boyası mı? O da nereden çıktı? Ben saç maç boyamam ki.
Melek Hanım, bu çok ciddi. Sen bir alışveriş koliksin.
Hayır Ömer Bey değilim. Ben sadece sosyal alışverişçiyim. Yani günde bir, bilemedin iki kere. O da rahatlamak için.
Melek Hanım, hepimiz senin için korkuyoruz. Ruhsal olarak bir şey içindesin,
Yatsma.
Evet, yatsıma. Ailende alışveriş tutkusu var mıydı?
Yo, babam sadece iş dönüşü çocuklara takılıp bir şeyler alırdı. O kadar.
Peki ergenlik çağında mı başladın alışveriş yapmaya?
Ne yapayım? Benim yaşımda bütün kızlar da aynı şeyi yapıyordu.
Sabahları kalktığında ilk işin alışveriş yapmak mı?
Ne?
Özellikle tatiller sana zor geliyor mu? Böyle satın aldığın şeyleri evin değişik yerlerine saklıyor musun?
Ya hayır Ömer Bey, doğru değil bu.
Melek Hanım, senin yardıma ihtiyacım var.
Hayır Ömer Bey, istediğim zaman bırakabilirim. Sadece içi pırıl pırıl alışveriş yapabileceğim şeylerle dolu bir dükkana girdiğim zaman rahatlıyorum. Bütün dertlerimi unutuyorum.
Melek Hanım, kendine bir baksana.
Ah, aman Allah'ım. Çok haklısın Ömer Bey. Kendime matrujlardan satın almışım. Hastayım ben. Çok hastayım. Tedaviye ihtiyacım var. Ömer Bey, beni o insanların kuruyup da gittiği kliniklerden birine yerleştiriver bari. Ama orada da birkaç şeye ihtiyacım olur belki. Ha?
Tolga, o iç çamaşırı kataloğuyla ne yapıyorsun?
Yeni yıl alışverişi için bir fikir edinmek istemiştim. Sence şu fıstık nasıl?
Ver şunu bana.
Ben atarım efendim.
Evet, pekala çocuklar. Biraz sonra Melek terapiden dönecek. Ve hiç kimse alışveriş hakkında ağzını açıp ona tek kelime etmeyecek. Anlaştık mı?
Herkese merhabalar.
Aa, Pertev, bu benim için fazla. Yarı yarıya indirir misin?
Ömer Bey, hiç önemli değil. Bu evde kimsenin benim için konuşmalarına dikkat etmesini istemiyorum. Ben zaten hatalarımın farkındayım ve hep dua ediyorum. Allah'ım sen taksitlerimi affet. Ay yani Allah'ım sen taksiratımı affet.
Tamam Melek Hanım, tamam. Şu anda profesyonel yardım alıyorsun. Bu seni iyileştirmeye götürecek yolda atılması gereken ilk adım.
Evet, aslında 12 adımlık programa göre ilk adım özür dilemek. Çünkü benim bağımlılığım hepinizi etkiledi. O yüzden hepinizden özür dilerim. <laughs> İşte o kadar zor değilmiş.
Biliyor musun baba? Melek haklı. Beni hep dükkan dükkan dolaştırıp üzerime ne yakışırsa almamı sağlıyordu. Bunu yine yapacağız değil mi?
Ay, bilmem ki.
<laughs> Dilara, hiç de yardımcı olmuyorsun. Evet Melek Hanım, İkinci adım ne?
Onu okuyamıyorum Ömer Bey, biraz silik çıkmış. Hadi üçüncü adıma geçelim.
Yok, bence çok net okunuyor. Bütün kredi kartlarını kesip atın.
Aa, bu doğru olamaz. Ne kadar acımasız bir kral bu. Baksanıza, bütün kredi kartlarım benim çocuklarım gibidir. Bu en büyüğü, 8 yaşında. Bu da 4 yaşında. Bu ufaklığın bana doğum günümde ne aldığını bir bilseniz.
Hadi Melek Hanım, verin onları bana.
Ömer Bey, bari Chopin Miles bende kalsaydı. Avrupa'ya uçuşuma şu kadarcık kaldı.
Melek Hanım.
Önce hangisini versem ki? Hah. Ay. Ah. Bunun bankası batık zaten. Ay. Başaramayacağım. Başaramayacağım. Başaramayacağım.
Zamanla geçecek Melek. Bir kriz geçiriyorsun, dayanmalısın.
Hemen bir şeyler almam lazım. Çok canım yanıyor.
İşte yine başladı.
Heh, televizyonu açalım. Telemarketi seyretmem lazım.
Bırak. Pertev sıkı tut şunu.
Telemarketi bulun bana.
Bende bir kredi kartı fişi vardı. Hah.
Oh. Oh. İşte bu oldu. Ya bayılıyorum. Oh.
Sakin ol Melek. Sakin ol. Bu akşam seninle birlikte olacağım.
Ömer Bey, teşekkürler.
Bu akşam seninle birlikte olacağım derken burada yanında olacağım demek istemiştim. Yani gerçek anlamda seninle olacağım demek istemedim.
Tamam, anlaşıldı. Bu gibi durumlarda pek iyi değilsin.
Evet, öyle.
Neyse. Sanırım ben atlattım Ömer Bey. Sen de git yat. Ben de birazdan çıkarım odama.
Sahiden iyi hissediyor musun kendini?
Hı, sahiden iyi hissediyorum.
Peki. İyi geceler Melek.
İyi geceler Ömer Bey.
Pertev?
Ona güvenmeyin efendim. Bu bağımlılar çok sinsi olurlar. Bir fırt için her şeyi yapar, her türlü yalanı söylerler.
Hadi Pertev. Melek Hanım'dan bahsediyoruz. Cüzdanımı çalmış. Melek Hanım. Cüzdanım sende mi?
Hayır.
Melek Hanım, dur olduğun yerde.
Hadi. Hadi. Hadi ver onu bana. Hadi ver. Ver. Hadi. Hadi güzel kızım. Hadi tatlı kızım. Ver. Ver onu bana. Ver. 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 Hadi. Hadi. Hadi bırak. Bırak onu. Bırak. Bırak. Hadi. Hadi benim tatlı kızım. Ver onu. Bırak onu avuçlarıma. Hadi. Hadi bırak. Hadi. Hadi. Bak gördün mü? Aferin benim kızıma.
Evet evet. Onu çok istiyorum. Hadi ver onu bana. Ekoselizde var mı onun?
Melek Hanım. Melek Hanım hadi uyan. Sabah oldu. Başardık. Yaptık.
Yaptık mı?
Hı hı.
Ah! Vallahi bir şey hissetmedim Ömer Bey. <laughs> Ama gene de harikaydın.
Yani sabaha kadar hiçbir şey almadan dayandın demek istemiştim.
Öyle mi? Zaten en zor olanı ilk 24 saat derler. Ben de en zor dönemi atlattım. Şimdi yapmam gereken tek şey nefsime hakim olmak.
Merhaba Melek. Belki şu plastik ürünlerden birkaç tane alırsın diye geldim.
Ömer Bey, sarıl bana. Sarıl, sıkı sıkı sarıl. Sarıl.
Çok özür dilerim.
Ne o Pertev? Plastik istilası bitmedi mi daha?
Affedersiniz efendim. Şu kutuya bakıyordum. Pek güzel değil mi? Buyurun bunu Suzan Hanım'a verin. Bunda kullanılmış sevgilerini saklar. Buna naylon torbalar ve plastikler konuyor da.
Bırak şimdi bunları Pertev. Melek ne durumda?
Plastik kaplarda ve plastik çatal bıçaklarda çok iyiydi. Ta ki Nihal içeri girinceye kadar.
Olamaz.
Oldu bile.
Hayır.
Evet. Üstelik hamile.
Hamile mi?
Evet. Ama benden duyduğunuzu söylemeyin.
Zavallı Melek. Kim bilir nasıl kahrolmuştur.
Onunla gurur duyardınız. Bana sıkı sıkı sarıldı ve doğru terapiye gitti. Ne oldu?
Sana sıkı sıkı sarılmasın ne hoş bir duygu değil mi Pertev?
Evet, ben de öyle düşünmüştüm. Aman tanrım. Ay, onu hemen durdurun. Bağışımı sizden daha yeni almıştım.
Nereye gitmiş olabilir?
Herhalde Ak Merkezi. Eğer indirim hala devam ediyorsa. Ama benden duyduğunuzu söylemeyin.
Sayın müşterilerimiz, mağazamız 10 dakika sonra kapanıyor.
Aa, ben bir çift küpe daha alacaktım.
Yeterince almadınız mı?
Hanımefendi bunlar benim için devede kulak, devede kulak.
Ah Melek Hanım, demek buradasın. 2 saattir seni arıyordum.
Ömer Bey lütfen git. Beni bu durumda görmeni istemiyorum. Tamam, şimdi oldu.
Melek Hanım, bu alışveriş işi tamamen semptomal. Selim'i kaybetmekle ruhunda açılan boşluğu bir şeyler satın alarak doldurmaya çalışıyorsun.
Ömer Bey, sen duyguyla mı konuştun?
Evet.
Bak, bunun Selim'i kaybetmemle filan alakası yok. Sadece temsil ettiği şeyle ilgili. Yani adam başarısız, mutsuz ve bekarken ben mutluydum. Ama şimdi evleniyor ve bir yuvası olacak. Peki ben? Bak yıllar su gibi akıp geçiyor. 27, 28, 29. 29, 29, 29, 29.
Melek Hanım, bir gün sıra sana da gelecek. Sen harika bir kadınsın. Her erkek seninle birlikte olmak ister. Yani o manada demek istemedim. Yani
Tamam Ömer Bey. Bu gibi konularda pek iyi olmadığını biliyoruz.
Melek Hanım, bir ailen olmasını istediğini biliyorum. Ama bu arada sana tapan 3 tane çocuk ve sensiz hayatı bomboş geçecek olan bir adamla idare etmeye ne dersin?
Ömer Bey, çok tatlısın. Ama Selim gibi bir sümsük kendini sevecek birini buldu. Düşünsene. Ya ben ne olacağım?
Mağazamız kapanmak üzeredir.
Bir de böyle düşünsene.
Evet. Şey yani ben affedersin yani ben asla böyle bir şey yapmak istemedim yani. Çok özür dilerim Melek. Yani sen öyle, hani ben de böyle Melek. Melek? Melek Hanım neredesin? Melek? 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 Melek ne oldu? Ha? Melek?
Aa, Ömer Bey, senin ne işin var burada?
Ne? Melek? Sen iyi misin?
Evet. Bana ne oldu?
Yani hiçbir şey hatırlamıyorsun değil mi?
Hayır.
Bir an korkmuşum. Alışveriş kolikleri olur bu. Geçen gün terapiye gittiğim kızlardan birinin de başına gelmiş. Pazarcılar gömleklerin içine gömülü bulmuşlar onu akşam vakti. Ne utanç verici değil mi?
Hanımefendi, mağazamız kapanıyor. Aldıklarınızı kasaya götüreyim mi?
Evet evet, hepsini bir torbaya koyalım. Yok. Sanırım ben bunları almaktan vazgeçtim. Allah Allah. Bana ne oldu böyle bilmiyorum ama her neyse ilaç gibi geldi. <laughs> Bu çok garip. Alışveriş hastalığından kurtuldum. Ama nedense içimde sigara içmek için garip bir istek var. <laughs>